Öncelikle sizlere kocaman bir teşekkür borçluyuz.
Bugüne kadar bizler için yaptığınız onca fedakarlığı, üstümüzdeki emeğinizi günlerce anlatsak da bitiremeyiz.
Sabah uykulu geldiğimizde bile bize gülümsemeyi ihmal etmediniz.
Ödevimizi yapmadık, bazen defterimizi getirmedik. Bazen de
kalemim yok hocam
dedik. Ama siz hiç pes etmediniz.
Biliyoruz hocam, biz sizin sabır testinizdik.
Ve siz o testte hep başarıyla geçtiniz.
Farkındayız ki bu güzel günlere bir gün veda etmek zorunda kalacağız.
Şu an oturduğumuz sıralarda bir gün bambaşka öğrenciler oturacak.
Ve sizler yepyeni çocukların kalbine değmek üzere bütün asaletinizle yeniden gireceksiniz sınıflara.
Biz o an o sıralarda oturmuyor olacağız belki. Ama sizler sayesinde bambaşka koltuklarda oturuyor olacağız.
Belki bir doktor, mühendis, oyuncu, hatta bir senarist, belki de bir milletvekili.
Kim bilir, belki sizin gibi bir öğretmen olup bir gün
"Çocuklar, sessiz olun"
diye bağıracağız.
Hayatın bambaşka yerlerinde, bambaşka hikayelerin kahramanları olacağız.
Ama nerede olursak olalım söz veriyoruz, sizleri asla unutmayacağız.
Çünkü siz bize sadece dersleri değil, hayatı da öğrettiniz.
A good teacher can change a life forever.
Öğretmenim, sen benim kahramanımsın.
Her düşüşte nasıl kalkılacağını ve her yanlışta nasıl yeniden başlanacağını.
Bütün ritimleri dinlemeyi,
çok oynamayı,
çok güçlü olmayı,
çok başarmayı,
çok çalışmayı,
çok okumayı, çok gülmeyi,
çok güldürmeyi,
çok paylaşmayı,
çok ama çok sevmeyi.
Thank you for lighting the path of knowledge and kindness.
Çünkü siz sevgiyi tahta başında öğreten kahramanlardansınız.
Kimi zaman matematik işlemlerinde kaybolduk, kimi zaman tarih yıllarını karıştırdık.
Ama sizin sevgiyi öğretme biçiminizde hiç karıştırmadık.
Öğretmenim, sizi çok seviyoruz. Siz sadece öğretmen değil, yolumuzu aydınlatan bir ışıksınız.
Bazen bir öğüdünüz, bazen bir gülüşünüz hep yanımızda olacak.
Ve biz büyüdüğümüzde bile bir şey değişmeyecektir. Çünkü her başarı hikayemizin arkasında sizlerin desteği olacaktır.
Ağzına olsun öğretmenim.
Siz de bizleri unutmayın, olur mu? Çünkü biz sizleri hep diye hatırlayacağız.
Teşekkürler öğretmenim.